Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm nitron plus kombi F üç hatası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kalorifer devresi sensöründe arıza olabileceği anlamına gelen hata kodudur. F üç arıza kodu sonrasında resetleme yapın. Arıza devam ederse sensör bağlantılarında problem olabilir ya da sensör borularında nemlenme olabilir. Kesin çözüm için mutlaka demirdöküm yetkili servislerinden konuyla alakalı yardım almalısınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.